Merhabalar. Yine yeni bir YouTube videosunda daha beraberiz. Mislerovacı köyündeyiz ve bahçemizden eriklerimizi topladık. Gördüğünüz gibi çok güzel olmuşlar sarı erikler. Tam erik mevsimindeyiz ve kışa hazırlık yapıyorum. Komposto yapacağız. Tarifini sizlere vermek istiyorum. Eriklerimi güzelce saplarını ayıkladım, yıkadım. Kavanozlarımı dolduracağım. Kapatıp kaynatacağım. Aşamalarını hep birlikte izleyelim. Bu şekilde eriklerimi temiz kavanozlarıma dolduruyorum. Hepsini doldurduktan sonra üzerlerine şeker ilave edeceğim. Ondan sonra ağızlarını güzel temiz yeni kapaklarla kapatıp kaynatacağız. Evet, kavanozlarımızı gördüğünüz gibi doldurduk. Şimdi büyük kavanozların üzerine 3 yemek kaşığı şeker ilave ediyorum. Orta boy kavanozlarıma 2 yemek kaşığı ilave edeceğim. Evet, ikişer yemek kaşığı da orta boy kavanozlara ilave ediyorum. Evet. Son 3 kavanozumu da hazırlıyorum. Şimdi normal içme suyumuzdan üzerlerine ekliyorum. Sıcak ya da soğuk olmasına gerek yok. Normal içme suyu. Boğumlarına kadar kavanozlarımı suyla dolduruyorum.
Hı hı.
Tamam. Hepsini doldurduk. Şimdi kapaklarını kapatabiliriz. Sıfır kapak kullanıyoruz her birine. Daha garantili olsun diye. Güzelce kapaklarımızı kazanımızı yaktık. Kavanozlarımızı gördüğünüz gibi kazanımıza yerleştirdik. Üzerine çıkacak kadar suyumuzu da ilave ettik. Kaynamaya başlayınca saatimizi tutuyoruz. Tam 40 dakika kaynatıyoruz. Evet, kaynamaya başladı. Şimdi 40 dakika bekliyoruz. Konservelerimizin kaynama işlemi sona erdi. 40 dakikadır kaynatıyoruz. Çok güzel gözüküyorlar. Şimdi bunu hemen çıkartmıyorum. Su biraz ılıyınca alacağım dışarı. Ondan sonra da ters çevirip yan yana dizeceğim. Üstlerini kapatacağım. Ve bir gün öyle bekleteceğim. Ondan sonra da istediğim kadar bekletebilirim. Yıllarca kullanabilirim bozulmadan. Ta ki konserveye dönüşüp afiyetle yiyinceye kadar. Gördüğünüz gibi kompostolarımızı çıkarttık. Bu şekilde ters olarak çevirdim. Bir gün böyle bekletiyorum. Daha sonra onları kaldıracağım serin bir yere. Dilediğim kadar bu şekilde bekletebilirim. Ta ki kompost olarak kullanıncaya kadar bozulmadan istediğiniz kadar saklayabilirsiniz. Konserve yapımını tekrar söyleyebilirim size. Bunları konserve olarak yemek istediğimiz zaman büyük kavanozları 3 litrelik suya, orta boy kavanozları da 2,5 litrelik suya koyuyoruz. Üzerine de damak zevkinize göre şekerini siz belirleyin. Az ya da çok olduğuna siz karar verin. Ona göre koyduğumuz suya kavanozumuzu boşaltıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra 8 dakika kadar kaynatıyoruz. Daha sonra altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz ve afiyetle yiyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizler de çeşitli meyvelerden bu şekilde kompostolar hazırlayabilirsiniz. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.